Ama çok güzel ya.
Biz burayı daha önceden duymuştum. Bazı yerlerde de görmüştüm, bu görsellerini de görmüştüm. Zonguldak'ta doğa yürüyüşleri yapıyoruz her hafta. Ee, elli iki hafta kesintisiz yürüyüşler yapıyoruz. Ve zaman zaman grubumuzla beraber böyle yerlere geliyoruz. Bugün de daha bir hafta önceden hazırlık yapmıştık işte. Bugün e, dokuz gibi saat Zonguldak'tan çıktık. Bize Ereğli'den de bir grup arkadaşımız katıldı. Aşağı yukarı toplamda bir yetmiş kişi falan olduk galiba. Öyle tahmin ediyorum. Önce işte şeye geldik, e, Gölköy'e geldik. Ondan sonra Kültür Park'a geldik. Ondan sonra Efteni Gölü'ne geldik. Ondan sonra Aydın Şelalesi'ne geldik. Şimdi de burada şu an buradaki bu şelaledeyiz. Ee, burası doğa güzel mi? Güzel. Doğa güzel mi? Güzel. Burası bana sorarsanız harika değil. Cennetten bir köşe diyeyim ben burayı. Diğer gezdiğimiz yerler de öyle güzeldi. Ee, bazı işte gördüğümüz, geride gördüğümüz teras gibi yerler vardı, yüksek yerler. Oralarda to- e, gezdik, dolaştık. Ben derim ki insanlara A V M'lerde kalmayın, evlerde kalmayın. Hele hele gençler, çocuklar, e, doğaya çıkın. Doğada sağlık var, huzur var.
Mayıs Haziran'dır herhalde.
Mayıs, Mayıs biraz daha fazlaydı.
Mayıs değil miydi bayram? Mayıs, Mayıs.
Biraz daha fazlaydı.
O zaman fazla olur.
Ama senin senin o onun gibi de değil.